Herkese selam. Hoş. Bu benim editlediğim ilk video olacak. Geçiş falan yok, efekt falan yok. Çat çat çat. Niye tek başıma video çekiyorum? Pasaportumu yenileteceğim. Son 2023'e girerken biliyorsunuz harç ve defter bedelleri bayağı artmış olacak. O ışık da ne güzel. Bir tane ring light aldık bu arada. Kendini aydınlatmıyor. Bakın ben ring light olarak ne kullanıyorum? Benim çalışma ışığım. TV'deki kapıdan giren dede gibi apaydınlığım şu anda. Hemen linkini koyuyorum buraya. Bu bana sekon hediyesiydi çalışma masam için. Serkan'a sorarım, linki şuraya bırakırım. Şimdi gelelim ilk pasaport almamız gerekirken yapmamız gereken işlemlere. Önce nüfus ve vatandaşlık işlemleri sayfasından pasaport randevusu oluşturuyorsunuz. Bu sayfaya giriyoruz. Pasaport randevusu oluşturmak için öncelikle kişisel bilgilerimizi giriyoruz. Ardından size en yakın nüfus dairesindeki gün ve tarihleri seçerek oluşturabiliyorsunuz. Defter bedelini ödeyip gitmeniz gerekiyor ve harç bedelini. Şimdi pasaportu yenileyeceksek ne yapmamız gerekiyor? Yine aynı sayfaya giriyoruz. Aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz. Bu sefer giderken harç ve defter bedelini ödüyorsunuz. Güncel harç ve defter bedellerini yazacağım buraya. Ben en yüksek harç bedeli olanı alacağım 3 yıl ve daha fazlası için. Giderken yanımızda almamız gereken bir TC kimlik kartımız. 2. Son 6 ay içerisinde çekilmiş biyometrik fotoğrafımız. Buna dikkat edin. Ben ilk pasaportumu çıkartmaya gittiğim zaman çektirdiğim biyometrik fotoğraf geçersiz olmuştu. Tamamıyla fotoğrafçıdan kaynaklı bir hataydı. O yüzden nüfus müdürlüğünden tekrar geri gidip ilerleyen haftalara kadar işte biyometrik fotoğraf çektirmek kolaydı ama randevu almak biraz zordu. Beklemiştim. Buna dikkat edin lütfen. 2. Eğer pasaportu benim gibi siz de yenileyecekseniz yanınızda eski pasaportunuzu da götürmeniz gerekiyor. 4. Kendinize götürün. Önemlisiniz siz. Eski pasaportumdaki fotoğrafımı göstermek istiyorum. Prison Break miydi o dizinin adı ya?
Evet.
Oradaki kaçakçılar gibi çıkmışım. Bu yılki pasaportumda nasıl çıkacağım? Bağımlı gibi. Şuna bak. Biyometrik çektirirken böyle kulaklarını arkaya at. <laughs> Kırıcı bir görüntü. Oradaki sana bir sürü ışık yansıyor ve oradan bir ses diyor. Kulaklarınızı lütfen açar mısınız? Açıyorsunuz şöyle. Birazcık daha açın. Biraz daha açıyorum. Daha ne kadar açabilirim? İnternetten randevu alamam derseniz Alo 199 vatandaşlık ve nüfus işlemlerini arayarak oradan da randevu oluşturabiliyorsunuz kendinize. Bakayım şurada süpürgenin ucu görünüyor. Süpürge linkini aşağı bırakıyorum. 2 yıldır kullanıyoruz. Çok güzel. Memnunuz. Evet, pasaport videosu çekip evde kullandığım ürünleri tanıtmam tam bana yakışır bir video içeriği oldu.
Bebeğim işte bak onu bak şimdi süpürge de tamam ama bak burada uzun süredir kullanım dediğimiz zaman Monster bilgisayarım uzun süredir kullanım.
Süpürge. Ben bunu tanıtmak istiyorum.
Kaç yıl? 6 yıldır, hatta 6 yılı bak geçiyor.
Kapak fotoğrafım şu olsun.
Ben bu aslanımı daha garantiye göndermedim. Ha.
Ama benim pasaport videoma Monster bilgisayarın ne ilgisi var şimdi?
Ama karıcığım bak orada bak süpürgeye çok güzel övgülerde bulundun.
O benim arka planım olduğu için tanıttım.
Ama hayır bak orada süpürgeye çok güzel övgülerde bulundun. Bu bilgisayarın da övgüye ihtiyacı vardı.
Ama görünmüyor.
Ben de hani sonuçta bu benim bir eşyam.
Tabancamın ucu koptu.
Ben artık bunun bilgisayarın da övülmesini istedim. Över misin lütfen?
Serkan'ın Monster bilgisayarını çok seviyorum. Çok övülesi bir teknolojik alet. Evimize renk katıyor. Onu çok seviyorum. Oldu mu?
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Tamam. Linkini de şuraya bırakıyorum.
Bebeğim kalmaz.
Milattan önce 2000'li yıllarda almıştık.
2016.
Aynen. Oradan şey yapabilirsiniz. Kasası şu kadar geliyor eve. O zaman pasaport almaya gittiğim gün görüşürüz.
A few moments later.
Ah ah. Tam video çekeceğim. Pasaport şeylerimi evde unuttuğumu fark ettim. Of. Seko.
Ben de sana tam şey diyecektim. Asansöre koyayım.
Hadi gittim ben.
Benim güzel karım.
Bay bay.
Bay bay.
Biri beni arıyor. Kim arıyor acaba? Seko beni arıyor kardeşim. Daha yeni konuştuk. Ben yine koşuyorum. Tam dedim ki vlogger olacağım. Evraklarımı evde unuttum. Neyse aldım. Şuraya karalanacak bir şey varsa karalarım. Bir şey unutmadığımı düşünüyorum. Umarım unutmamışımdır. Şimdi baş alıyorum. Baştan 1, 2, 3 deneme 2. Neyse asansör indi. Asansör storiesi yok artık. Bak. Ben pasaportumu nereden alıyorsam hemen oranın yine haritaya yazacağım. 12 dakikaya oradayım. Start diyelim. İçerideyken çekemedim. Çünkü devlet dairelerinde bir tek gerilen ben olmamalıyım. Ortam çok gergin. Herkes sıram geçti neden bekliyorum diye bağırıyordu. Bu da böyle bir an. Gösterdiğim fotoğrafı yaptırmadım. Yeni bir fotoğraf koydum. Daha çirkinim. Hemen onu göstereyim. Şu açıdan nasılım? Göstereyim. Pasaportumda bu var. Daha kötü. Sanırım fotoğrafçı bana acıyıp gıdıma birazcık şop yapmış. Gıdısız çıkmışım. Neyse kafamın yamukluğuna peki bakın. Sola doğru yassımış kafam. Yassımak. Evet. Bu işi de hallettik. Çok mutluyum. Ellerimi şey yapmak istiyorum ya. Hemen pıs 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 pıs. Burada durayım. Babamla görüntülü konuşuyorumdur o sırada babam. Pasaport almak istiyorsanız işlemler çok kısa aslında. Ödemeleri yapıp biyometrik fotoğraf çektirmeniz yeterli aslında. Geri kalan işlemler hepsi buradan halloluyor. Bu arada eski pasaportumuzu geri veriyorlar. Anı olarak saklamak istersiniz diye belki de gittiğiniz ülkelerin işte vize aldığınız vizelerin falan görmek istersiniz diye. Umarım yıl sonuna kadar herkes kendi pasaportunu almış olur. Güzel güzel gezeriz. 2023 yılı hepimiz için bol gezmeli, bol yurt dışına çıkmalı bir sene olur diyorum. 6 ay sonra bu videoyu izleyip altına yorum yapacağım kendime, olmuş mu olmamış mı göreceğiz. Bay bay.
Efekti ben yapıyorum burada. Efekt koymayı öğrenemediğim için efektleri ben yapıyorum. Bir daha. Bir de şöyle var.